Azim bir dua, keskin bir dua. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illa, senden başka ilah yok. La ilahe illa ente subhaneke, sen sübhansın. Benzettiğimiz her şeyden uzaksın. Sen mukaddessin. İnni kuntu minez zalimin. Ama ben zalimlerden oldum. Çok bu ayeti çok tekrarladım. Türkçesine çok baktım. Ya Allah Allah. Nasıl ya? Ben de diyorum Allah tek. Ben de diyorum Allah'tan başka kimseye rağbet edilmez. Ben de böyle düşünüyorum. Ben de diyorum ki nefsim her türlü yanlışı işliyor, istiyor. Ben de nefsimin kötü olduğunu biliyorum. Niye bende olmuyor? Ben ciddi manada Allah tek demiyorum ki. Başım sıkıştığında kimi arıyorum? Dara girdiğimde kim aklıma geliyor? Kalbim titrediğinde kim var? Kim için titredi? Ne için titredi? Orada benim ilahım belli oluyor işte. Allah diyorum ama Allah'ın dediği gibi yaşamıyorum. Allah diyorum ama ona hakkıyla kulluk edecek ibadetleri yapmıyorum.